İkinci Dünya Savaşı'ndan sonra galip ülkeler kendi medeniyetini inşa edebilmek için kavramlarla oynuyorlar. Yani insan hakları da aslında içi masum olmayan bir kavram. Ne yapmak lazım sorusunun cevabı aslında bizim kendi kültürümüze ve geleneğimize dönmekle olabilir. Yani çünkü mesela biz bir Türk olarak veya bir Müslüman olarak kendi geçmişimize baktığımızda bunun temellerini görebiliyoruz. Yani mesela biz de Kur'an-ı Kerim'i mesela bir referans aldığımızda orada insan olarak insanların eşit yaratıldığını ve insanların birbirinden ayrıştırılmaması gerektiğini ve insanların aslında aralarında ayrışma olacaksa sadece Allah'a yakınlık açısından bunun olabileceğini ifade eder. Yani dolayısıyla hiçbir ırkın, hiçbir dilin, hiçbir bir takım insani özelliklerin üstünlük vesilesi olmaması gerektiği Kur'an'da ve hadislerde ifade edilir. Yani dolayısıyla bunun temel alınması lazım. Aynı zamanda Türk devletlerine baktığımız zaman, yani bu işte kurduğumuz on altı devlette de gene eşitlik temeli vardır. Mesela bir Osmanlı eğer Batı gibi emperyalist davransaydı, başka insanları insan haklarından farklı değerlendirseydi şu an dünyada Yahudi kalmazdı, dünyada Hristiyan kalmazdı. Mesela bir örnek vereyim ben, Cezayir mesela işte bin beş yüz otuzdan bin sekiz yüz otuz tarihine kadar üç yüz sene Osmanlı hakimiyetinde kalıyor ve o dönem içerisinde inanın yani Türkçe konuşabilen neredeyse kimse yok. Ama bin sekiz yüz otuzdan bin dokuz yüz altmışa kadar yani yüz otuz yıl burada Fransızlar kalıyorlar ve herkes ana dili gibi Fransızca konuşuyor. Arapça unutulmuş durumda ve gerçekten de Fransızlar kendi kültürel üstünlüklerini o kadar hakim bir şekilde kurmuşlar ki e, insanlar işte ne bileyim Fransa'ya sadakati büyük bir şey olarak görüyorlar ve e, mesela Osmanlı'yı veya Türklüğü kendisini ne bileyim geri bıraktıran bir unsur gibi algılayabiliyorlar. Yani kültürel hegemonya dediğimiz şey aslında insana bakışı şekillendiren, dolayısıyla insan haklarını da yeniden şekillendiren bir durum. Yani biz kendi kültürümüzde hiçbir zaman için dininden, dilinden, ırkından dolayı hiç kimseyi ayırt etmemişiz. Farklı bir muamelede bulunmamışız. Yani üç kıtaya hükümran olacak büyük bir imparatorluk kurmuş olmamıza rağmen, elimizde her türlü güç olmasına rağmen hiç kimsenin inancını, dilini, dinini değiştirmemişiz. Dolayısıyla insan haklarına duyulan saygı aslında bizim kültürümüzde var. Ama maalesef işte son iki yüz yılda biliyorsunuz Avrupa kendi modernleşmesi ve bizim özellikle batılılaşma çabamız içerisinde bizde bir inferiority kompleks dediğimiz, yani bir aşağılık kompleksi yaratmış. Belli değerleri belli günlere yayarak aslında bunlara sahip olduğu imajını Batı bize vermeye çalışıyor ve bunların hepsi de aslında ticari amaçla kullanılıyor. Yani mesela bugün işte ne bileyim bir doğum günü kutlamasında da ya da bir anneler günü veya işte sevgililer günü kutlamasında da harcama pratiği üzerinden duruluyor. Burada da aslında insan haklarının harcandığını görüyoruz biz.